Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Android telefonlara, tabletlere PUBG değil arkadaşlar, pardon. Minecraft yükleme arkadaşlar, bakın. Şu Minecraft yükleme arkadaşlar. Arkadaşlar bu indirince virüs gelmiyor. Bakın arkadaşlar, ben indirdim. Bakın. Bakın virüs falan yok yani. Ve arkadaşlar hiç kasmıyor. Ben de hiç kasmıyor. Kardeşimde de aynı. Şimdi size bunu nasıl indireceğinizi göstereceğim. Hesapta zaten bir şey yok. O yüzden silebilirim. Hatta sizin gözünüzün önünde sileyim. Bakın arkadaşlar, sildim. Şimdi buradan gidecek. Tamam. Uygulama kaldırıldı dedi. Biraz uzun video olmayacak. Bu video kısa olacak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, silindi. Bakın hiçbir şey yok. Şimdi ilk işiniz Google'a Happy Mod arkadaşlar, bakın. Tıklıyorsunuz. Böyle bir yere atıyor sizi. Şöyle. Buralara bakmayın, aldırış etmeyin. Şuraya tıklıyorsunuz. Ondan sonra sizi şöyle bir yere atıyor. Burada indir yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz. Otomatik olarak şurada bir şey çıkıyor. Çıkmazsa size direkt iner. Buna tıklıyorsunuz. Dosya ayrıntı indi. Aç diyorsunuz. Yüklemek istiyor musun diyor. Yükle diyorsun. Arkadaşlar. Şöyle bakın, yükleniyor. Bu uygulamada istediğiniz oyun arkadaşlar. Her oyun bedava bile yükleyebiliyorsunuz. Bitti diyor. Aç'a tıklıyorsunuz. Şöyle bir yere atıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. İzin veriyorsunuz arkadaşlar. Bunlar indirebilmesi için izin istiyor sizden. Ben bu uygulamanın kefiliyim arkadaşlar. Bakın burada direkt Minecraft çıkıyor. Çizgi çıkmasa arayın. Tıkladım. Arkadaşlar burada hileler açık. İstediğiniz hile açıyor. Ama bak ne diyor burada, %80 %70 çalışıyor diyor. Biz orijinal yapacağız şuna. Tıkladık arkadaşlar. Bakın. Bildiğin Minecraft. Mojang yapımcısı. İndir diyorsunuz arkadaşlar. Bakın bildiğin Minecraft. Bakın bildiğin Minecraft işte. İndiriyor şu anda arkadaşlar.
Uygulama hazırlanıyor diyor arkadaşlar. Ayarlara geliyorsunuz. Şuradan. Sonra şu ayarlarda kaynağa izin ver diyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Yükleye basıyorsunuz. Yükleniyor. Bu kadar arkadaşlar. Şu anda yükleniyor hatta o kadar arkadaşlar. Arkadaşlar ismi böyle olmayabilir sizde. Şöyle. Şöyle olmayabilir sizde arkadaşlar. Bir yüklensin. Ben yeniden videoyu başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şu anda yüklendi. Açmaya tıkladım. Bakalım arkadaşlar. Bildiğiniz Minecraft. Geldim arkadaşlar yine. Durdurdum. Şu an açılıyor. Çarpıya basıyorsunuz, biliyorsunuz. Burada profile basıyorsunuz. Buradan karakterini düzenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar normal bedavaya Minecraft skin almayı göstereceğim arkadaşlar. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Bakın Minecraft'ımız açıldı. Girebiliyoruz hatta. İşte benim tabi eski şeyim gelmedi. Olsun. Bir şey olmaz sizin için.
Selam yalnızlık, ben geldim.
Arkadaşlar bay bay. Bu videoda bu kadardı.
Zara.